Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, benim ismim Fikri. Ee, doktorluk yapıyorum, şimdi hekimlik. Ee, sizin gibi bir sürü yavrum var. Benim de iki tane çocuğum var. Burada e, şimdi spor sizin hayatınızda güzel bir yerde zaten. Hani zaten spor yapıyorsunuz. Zaten besleniyorsunuz. İşte zaten e, hani iyi şeyler yapan e, çocuklar konumunda olacaksınız. Niye? Çünkü e, iyi bir beslenme, iyi bir hayat tarzı olmadan e, sporculuk olmuyor çocuklar. Maalesef olmuyor. E, hayatınızda tabii belli şeyler olacak. Ne olacak mesela? İşte belli günlerde çok uzun süre uyumadan, hani belli bir iki gün, ayda bir iki gün falan olabilir ama hayatınızda belli şeyleri benimsemeniz lazım. Çünkü niye? Sağlığın temelinde iki üç tane olay var. Hangi olaylar var? Bir tanesi uyku düzeni, iki yeme düzeni, üç e, biraz önce bayan arkadaşımızın anlattığı gibi psikiyatrik ya da zihin düzeni. Sağlığın temelinde bu üç var. Beden, ruh ve akıl sağlığı. Şimdi e, ben bugün müsaade ederseniz çok kısa size hepsinden biraz değinmek istiyorum. Çocuklar, akıl sağlığı için muhakkak düzgün beslenmek gerekiyor. Yani bizim yaratılışımız birlik üzerine, güzellik üzerine. Fakat insan bir şeyleri yaparken ne oluyor? İşte mesela belli çıkarlar için, işte belli yerlerde bir şeyler elde edebilmek için farklı şeyler düşünüyor ama o farklı düşündüğü yanlış şeyleri yapmazsa eğer akıl sağlığı ya da ruh sağlığı bozulmuyor. Basit bir örnek vereyim. İşte uyuşturucu hayatınızda muhakkak karşılaşacaksınız ama kimse size gelip şey demeyecek böyle. Gelin sizi uyuşturucu bağımlısı yapalım, gelin sizi alkol bağımlısı yapalım ya da gelin sizi işte sigaraya alıştıralım demeyecekler çocuklar. Ne diyecekler? Ya yak bir tane oğlum. Ya bir de spor yapıyorsun, kendine güvenmiyor mu? Delikanlı değil misin lan? Yak bir tane, iç bir tane, hiçbir şey olmaz bir tane de. Ve çoğu zaman size bunu bedava getirecekler çocuklar. Ve siz de spor yaptığınız için, zaten güçlü olduğunuz için şey diye düşüneceksiniz. Ya ulan ne olacak ya? Zaten kafam sıkın ya da bir gün işte kız arkadaşınızla canınız sıkılacak abi ya da ne bileyim annenize babanıza kızacaksınız. Diyecekler ki oğlum bak gel işte biraz kafayı rahatlatacaksın. Hep böyle bir ya gideyim bir kere yapayım ne olacak zaten güçlüyüm, spor yapıyorum, bana bir şey olmaz. Bu psikolojiyle gideceksiniz oğlum. Ve o birincide gerçekten bir şey olmadığını göreceksiniz. Diyeceksiniz ki lan gerçekten bir şey olmadı bana. İkincide büyük ihtimalle ikincide bağımlı hale gelmeye başlayacaksınız çocuklar. Bir eyvallah. O deneme kısmında oğlum hayır demeyi öğrenmeniz lazım. Yani ruh sağlığınızı sağlam tutabilmeniz için sigara, alkol ve uyuşturucuya hayır demeniz lazım oğlum. Ve bu en yakınınızdan gelecek çocuklar. Yani uyuşturucu bağımlısı size gelip de tanımadan gel uyuşturucu iç demeyecek. Ya arkadaşınız olacak, ya aileden biri olacak ya da sizi istemeyen biri olacak çocuklar.
O yüzden babanız bile olsa, en yakın arkadaşınız bile olsa, kardeşiniz bile olsa buna hayır demeyi öğrenmeniz lazım. Bu işin ekstrem kısmı, uzak kısmı. Biraz daha yakına gelelim. İyi beslenmek ve uyu, iyi uyumak çok önemli çocuklar. Niye çok önemli biliyor musunuz? Gece eğer karanlıkta yatmıyorsanız boyunuz uzamayacak demektir. Çok basit bir şey bakın, bu kadar. Çünkü bizim büyüme hormonu gece saat iki ile on bir, iki ve beş arası salgılanıyor pikler halinde. Şey gibi düşünün, hani silah çekilme gibi. Bu pikler olmadığı zaman sizin büyüme hormonu olmuyor çocuklar. Yani eğer siz on birde düzenli yatıyorsanız, gece karanlıkta uyuyorsanız, erken yatma ve karanlıkla birlikte büyüme hormonunuz vuruyor pike. Anlatabiliyor muyum? Çok basit ama bu kadar şeyde. Yani gece yatarken siz uyuyorsanız ailenize söyleyin, gece lambasını kapatsın, karanlık bir odada uyuyor ve dinlenmiş kalsın. Öteki tarafa beslenmeye gelelim. Beslenmeyi de bir inşaatın ya da bir evin temeli gibi düşünün. Hani ayrıntıya çok girmek istemiyorum ama inşaatın sağlam olabilmesi için çocuklar oturduğu zeminin sağlam olması lazım. Kaba, temel, temelinin sağlam olması lazım ve bir evin inşaatı için neler gerekiyor çocuklar? Beton gerekiyor mu? Tuğla gerekiyor. Demir gerekiyor. Çatı için izolasyon gerekiyor. Camlar gerekiyor. Pencereler gerekiyor değil mi oğlum? Yani hepsi gerekiyor. Yani o yüzden her gün et yesen bile olmuyor bu iş. Her gün bal yesen de olmuyor. Yani ne yapacağız? İşte temelde dört tane madde var. Yani bir tanesi protein. Protein sizin için çok önemli çocuklar. İnanılmaz önemli. Çok kısa geçiyorum. Protein nelerde var? Hayvanlarda var, bitkilerde var. Bitkiler hangisi? Kuru fasulye, mercimek, nohut, soya fasulyesi. Bu kadar basit arkadaşlar. Kuru fasulye, mercimek, nohut ve soya fasulyesi. Et, balık, tavuk, bunlarda da protein olarak. Geriye ne kalıyor çocuklar? Karbonhidrat. Karbonhidratı çok az yemek lazım. yüzde otuz kırk yetiyor. Bulgurda çok güzel karbonhidrat var çocuklar. Bulgurda. Artı ekmekte çok güzel karbonhidrat var ama nedir? Beyaz ekmek yerine bu, bu, buğday ekmeğini seçin. Geriye ne kalıyor çocuklar? İşte sabah kahvaltı, yumurta, süt, yoğurt, peynir. Bunları hayatınızdan muhakkak eksik etmeyin çocuklar. Temiz su. Sonra ne kaldı geriye? Vitaminler. Vitamin ne var? İşte meyve, sebze. Hayatınıza neleri sokmayın oğlum. Bazen mecbur kalıyorsunuz. Mesela e, güzel bir dondurma iyi bir yiyecektir çocuklar yaz günü. Ama buz gibi yiyip boğazını buz gibi yapıyorsan seni hasta eder. Ama o dondurmayı iki üç defa yaladıktan sonra bir yudum ılık su alıyorsan o sana hasta etmez çocuklar. Çünkü burası buz gibi olmayacak, midem buz gibi olmayacak. Ve abur cuburlara özellikle hayır demenizi istediğim oğlum. Cips, Cheetos, jelibon. Çocuklar sizi zaten mahveder bunlar. İnanın içinde koydukları şey yanıyor ya. Görmüşsünüzdür internette videolarda. Çakmakla yakın yanıyor. Besin maddesi yanar mı ya?
Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakın bu kadar. Kısa kesiyorum. Uyku, güzel şeyler yiyip içiyorsunuz ve güzel hayatlar için bazı kötü şeylere hayır diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bunu kendiniz için yapın, olur mu? Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sormak istediğiniz bir şey var mı yok mu? O zaman kesiyorum. Hayırlı günler dilerim.
Gidebilir miyim?